Changes to get a deal, bitch, I'm ballin', ballin'. I came from nothing to something like it's nothing. Yeah, you know I done it, that is no discussion, bitch, I'm ballin'. I made a promise to
Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle Build Battle'ın ikinci bölümünde beraberiz arkadaşlar. Yanımda pantolonsuz oyuncu var.
Bildiğin mouse yapalım. Fare.
Aynen, mouse yapalım.
Hoş bulduk.
Bakın skinleri de göster.
Bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Tamam. <laughs> Hile mouse yap.
Arkadaşlar İlyas'ın sesi biraz sıkıntılı. Kanka bildiğimiz mouse yapmayacağız.
Aynen niye öyle?
Fareyi yapacağız direkt.
Aynen biliyorum.
Yoksa eleniriz.
Beyaz
Arkadaşlar İlyas'ın sesinde sıkıntı var, ondan kusura bakmayın.
bir farenin kuyruğu olsun.
Ben 4 yapacağım bunu. Nasılsa böyle bir PvP bir şey yapmadığımız için. Ne yapıyorsun oğlum?
Kuyruğunu yaptım.
Kuyruğu ne?
Çık çık çık.
Ya ne yapıyorsunuz?
Mouse'un kuyruğu bize değil.
Ha doğru.
İbrahim'cim ne yapıyorsunuz?
Yanlış anlama.
Şey yapıyoruz. Yün. Fare.
Fare mi?
Evet.
Fare yapmak kolay mı?
Şöyle.
Şimdi başlayalım.
Aa. Gördünüz arkadaşlar ne oldu bakın. Lan blok gidiyor. Heh.
Fare seni daha tanımıyor.
Ben İlyas. Bugün sizlerle Build Battle oynuyoruz arkadaşlar.
Çocuk bir daha yeni başlıyor anasını satayım.
Yanımda Borix İbrahim var. Ve fare yapıyoruz Build Battle'da.
Selamünaleyküm. Merhaba, ben İbrahim.
Öyle bir şey geldi. Değişik cins bir şey. Yani cins bir şey oldu. Şimdi fareye bir tane yemek koyacağım ben önüne.
Kafasını nasıl yapacağız?
Yemek. Yemek için ne koyabiliriz? Bence partiküllerden seçelim. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Yemek diyorum, fareyi bitirdik sanki de.
Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve bu aralar böyle bize garezi olan birkaç arkadaş var. Habire dislike yazıyor. Onu kendi haline bırakıyoruz. Çünkü özürlü olduğunu veya hastalıklı olduğunu düşünüyoruz. O yüzden diyebileceğimiz bu kadar değil mi? Güzel.
Aynen.
Şimdi foodlardan ne verebiliriz? Peynir değil mi?
Yani video çekmezse çekmez. Kafasını nasıl yapacağız? Farenin.
Cheese. Ha, buldum buldum. Cheese buldum, tamam. Şunlardan
Farenin kafasını nasıl yapacağız? Ulan farenin kafasını nasıl yapacağız?
ya gözler şeyden yaparız. Partikelden seçeriz.
Ya şuna bir düzgünce kafa ayarlayak salak.
Kafadan dur. İnternetoriyor'da olabilir göz.
Onun kafalarını nasıl yapacağız salak?
Kafası gözünü yapacağız.
Ya mal, anlamıyor musun? Böyle düz kafa mı olacak? Öne doğru çıkıntılı bir şey.
Tamam. Dur ben biliyorum çık.
Hayır hayır, bu.
Bu kulağı olacak.
Lan bu.
Kulağı olacak, çık.
Hiç olmadı.
<laughs>
Çık.
Fareden çok mala benzedi. <laughs> Oğlum bu ne ya? Iy.
Yanlış yaptım ya.
Yaparsın. Iy.
Sen yap kafa kısmını. Ben yemek memek yerlere atıyorum. Ayıp aman yapacak bir şey yok yani. Yiyecek fare. Fare yemek arıyor. Yapacak bir şey yok. Evet, kafaları sallayın azıcık. <laughs> Tamam yeter. <laughs> O ne lan?
Neden kafa sallıyorlar?
Ne yapıyorsun? Ya o ne? Ya gerizekalı mısın sen İbo? O ne?
Ney ne?
Bu ne abi, dedeye benzedi bu.
Bıyığı.
Bu ya. <laughs>
Bıyık.
Gözünü şöyle yap o zaman.
Iy, tipsiz. Kanka kırmızı kırmızı.
Ha kır ya.
Lan kırma kırma.
Tamam yap bildiğini o zaman hadi.
Ne koymadı?
Kulak yapıyorum ben.
<laughs> Ya bu bir şey oldu.
Oldu mu?
Şöyle.
Ya kedi yaptın ya. Oğlum fare dedik sana ya.
Ya farede de bıyık olur. Siyah. Yok yok. Yün. Turuncu yün.
Ya bu ne Allah aşkına ya? Bu ne yaptın ya? İçine ettin lütfen ya. Tamam sus ya.
Bu bir acayip olmadı mı?
Tamam sus lütfen.
Abi bu en çok kediye benzedi.
Susuyorum zaten salak.
Tamam yap hadi yap.
Kediye benzedi bu.
Yap marifetini yap hadi. Yapmaya gidiyor.
<laughs>
İbrahim, Ceren gelmek istiyor mu benimle gezmeye diyor.
Hadi yap.
Yok. Gelmeyeyim anne. Ne gezmeye? Ben acıktım ama. Evet.
Tamam.
Baskın yedik.
Basın gibi.
Dün yedim dün gece dün gece. Dur hele şunu altı nasıl yapacağız?
Çabuk çabuk şunu ayak mayak yap.
Ayak mayak.
Dur lan şunu. Şöyle kapatalım.
Ayaksız hiç şey var.
Çimende mi dolaşıyor bu? Aynen aynen. Çimende dolaşıyor herhalde.
Lağımda dolaşsın.
La.
Bu ne abi?
Oğlum o ne ya?
<laughs> Oğlum ben fare ayağı nasıl yapılır onu mu ezberliyorum? Yapıyorum işte bir şeyler.
Ben bu acayip bir şey oldu.
Ayak mı yaptın? Ne yaptın ya?
Aynen aynen, yap yap şöyle. Salla.
Niye dondu? Bir şeyde sıkıntı var herhalde.
Yılana benzedi bu. <laughs> Ben bu yılana benzedi.
Yılana benzemedi. Yılan böyle mi? Eymen.
<laughs> Şaka şaka, yılana benzemedi. Bir şeye benzedi. Ben
Oğlum bu ne ya?
Ulan gitti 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 gitti.
kediye benzedi çok. <laughs>
Ay çıktı. Geldi.
Geldin mi?
Iy, tipe bak. Tipsiz kokik.
Geldin mi? Onu söyle, girebildin mi?
Ana
Bilmiyorum, join it dedi ama oyunda değilsin.
Niye öyle oldu? Of.
School cheese ha.
Gidir bugünlerde bir şeyler oluyor.
School
Galiba birileri bastırmaya mı çalışıyor beni?
şöyle.
Bana saldırmıyor.
Tipsiz oldu. Tipsiz. <laughs>
Ne oldu lan? Ha tamam. Arz indiriliyor dedi, tamamdır. İbo bu ne Allah aşkına? Gözünü seveyim, bu ne ya?
Salla salla.
Gözünü seveyim, bu pisi pisi oldu ya. Allah aşkına bu ne ya?
<laughs>
Benim pisi pisi yani.
Baba en çok o yastığın yeri yerleşler.
Kırıyorum ha.
Kırmasana oğlum, süremiz yetmeyecek salak.
Küçük olsun bari ellere.
<laughs>
Oğlum sıçmasın tövbe ya.
Bekle.
Ya deli ediyor bu insan ya.
Şöyle bir SS alayım.
Ha. Dur bari çizer mizler bir şeyler koy böyle fare.
Baba bu bir acayip olmuş.
Aa, aa bizim kafayı nasıl koydun lan?
Bu geldi bana.
School yazdım, sonra slash school yazdım, ismimizi yazdım öyle.
Yeah. Bir dakika.
Babacığım bak bir şey diyeceğim.
Gel.
Üstü çık bir babacığım.
Tamam biliyorum biliyorum.
Şurada.
Eymen. Oğlum <laughs> paraya bak.
YT yazdım. Bu ne lan?
Bu ne?
Bu ne oğlum?
Fare mi tutuyor? Oha şeyi koymuş. Subliminal. <laughs> Şuraya bak şuraya.
<laughs>
Allah.
Bu ne lan? Bu mu? Mouse yapmış salak. Bir de gaming mouse yapmış.
Aynen. Aynen makro makro. <laughs>
Bu ne? Bak herif ne güzel yapmış. Of oğlum ben buna good veririm acı.
Bu ne lan?
Kafası çok güzel olmuş. Bizim yapmak istediğimiz. Yok ya. Ah! Buna ne verdik?
Top.
Yok lan, bu da mouse yapmış. Bu ne?
Aynen ya.
Bu ne oğlum? <laughs> Bu ne?
Game mouse değil ya.
Fare.
Şuna bakın ya. Görüyorsunuz ya arkadaşlar yani.
Oo, buna ben ok verdim sen.
Bakayım. İbo bakaydın o zaman. Çok bir şey biliyorsan.
Oğlum ayakları kömürden yapmış. Kafaya bakın.
Oğlum bizimkiler
Kafa ineğe
<laughs>
ne?
benziyor.
Illuminati'nin şeyi gibi böyle.
<laughs>
Aynen.
Boynuzlu olur ya.
Ha, Mickey Mouse yapmış.
Bu ne?
O bir yerden bak.
Yok ya.
Fare adam benziyor.
Mickey Mouse.
Bu ok. Aa, pup pup. Siyah oğlum bu. Kötü.
Aynen. Ne yapmaya çalışıyorsun sen bize subliminal bir şeyler?
Ayı yapmış la. Ayı yapmış.
Ayıcık nerede bu?
<laughs> Oğlum bir dakika, fareler böyle ayakta durmaz ki.
Ayı lan
Aynen lan. Çok saçma.
Bu ne? Ha,
Tavşan yap.
fare.
ben bir mouse yapmış, bir de tavşan yapmış. <laughs>
<laughs>
Tavşan mı?
Ben süper poop verdim.
Bu ne?
Cat.
Aslan. Da bu aslan yapmış.
Kedi. Kediyle bu da fare herhalde. Ha.
Aslan yapmış bu.
Fareye bak. Ha, OMG.
Ya bizimkiler bak. Oh my god.
YT yazmış. Tipe bak, şuna tipe bak.
<laughs>
<laughs>
Bir gün bunu bitirdim.
Oo, ben süper poop oğlum. Haksızlık. İnternetten bakmış.
Mickey. Mickey soru işareti.
Miçke. <laughs>
Ne?
Bu ne? Bunun kafası nerede?
Dur.
Kafaya bak. Iy. Ne diyor? Kafasını bir şey yedi.
Lan oyunda Türk var ya, Allah'ım yarabbim.
Ayı yapmış.
Bu ne? Oğlum fareye bak.
<laughs> O neye benziyor ya? <laughs>
<laughs>
Oğlum ikidir bunlar kazmışlar ya.
Subliminal yapıyorlar. <laughs> Fareye bak.
Helal olsun.
Iy, siyah lağım faresi kesin.
Lam.
Oyun faresi tabii ki. Ah!
Dördüncü olduk. Güzel.
Ya.
Bir el daha.
Birinci dördüncü olmuş.
Bak bu haksızlık. Çünkü internetten baktı.
Bir el daha giriyoruz arkadaşlar. Biz şimdi ben durdurayım, geleceğim. Kanka hadi gel. Bir el daha girelim çünkü herkes iki el giriyor. <laughs> Fareye ne yapmışlar?
Hayır 3 yer.
Tecavüz ettiler oğlum.
Bak ben bu fare kediye benzemişti aslında.
Oğlum niye çıktın?
Oğlum girsene.
Sen çıkmışsın, is it online diyor.
Bir dakika. Çıkıp bir daha gireyim.
Aynen.
Tek başına yapacağına geldi abi.
Kafayı yedi çünkü. Kafayı tırnak kafayı. Duraklattım mıyım? Heh. Devam et. Neredesin?
Gel kanka, tam tabelanın oraya gel, poz verelim. 3.
Poz.
20 saniye.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bir
Şu an ne yapalım kanka? Lion yapalım. Yok, bike bike.
Bike. Aynen ben bisiklet yapmak istiyorum.
Bak ne?
Bir de zor olursa.
Aha, Lion yapacağız.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve yanımda yine İbo'cuk var.
Lion yapacağız. Oo, internetten bak.
İbo. Ne yapacağız?
Lion.
Aslan mı?
Ha.
Eyvah. Şimdi yere yeşil meşil bir şeyler yap.
Git bak.
Ben internetten nasıl bulacağım?
Tamam sen git internetten bak.
Bir dakika ben küçük bir şeye bakacağım. Küçük bir şeye bakacağım. <laughs> Nasıl yapacağız?
Aslan bak. Kanka aslanın rengi ne renk olur lan?
Sarı.
Gün.
Ay, sarıyla turuncu. Siyah. Beyaz.
Siyah beyaz.
Hemen sus. Oba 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 oba.
İbo buldum. Çok zor değil ya. Tamam. İbo sana da yollayayım mı?
Yolla. İyi.
Şimdi
Daha güzel yapacağını düşünüyorum bunu.
attım.
Attım var, ayaklarını yaptım. <laughs> Eşek ayağı gibi anasını satayım, bu ne?
Eşek. <laughs>
Hemen şöyle bakalım.
Bir dakika açayım.
Atsana, nereden attın?
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Nereden attın? Atmadın.
Skype bile var.
At gruptan, şu an konuştuğumuz çağrıdan at.
Bir dakika şöyle sarı bir şey alalım.
Oğlum sen yap hadi, sen yap.
Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Nece konuşuyorsun? Değişik, çıkar şunu. Çıkart ya. Siyah yapıyor bir de ya. Allah aşkına ya. Yaptığı şeye bak.
<laughs> Sus lan.
Bir şey de yapmayı bilmiyor bakayım. Ha. İki tane yapacaksın. Dur. Karışma karışma karışma. Ya oğlum karışma ya. Karışma.
Sus lan.
Tamam böyle yap. Kaç adım?
Bu ne?
Kaç adım söyle.
3, dördüncü de sonra.
1, 2, 3, 4.
Dördüncü.
Bura.
Karışma. 3 tane boşluk olacak dördüncü.
Karışma diyor. Say 1, 2, 3. He.
Tamam, dördüncü de birleşiyor. İbocuğum sonra 4 tane yapıyorsun. Beşinci de kenarlara geçiyorsun.
1.
Devam ettir, devam ettir, devam ettir.
Kaça kadar?
Bir üste çık. Hop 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 hop. Ondan sonra şöyle. Şuraya birleştir. Bir dakika.
Bozuk lan bu. Aslan bu mu şimdi? Bu mu lan aslan? Iy.
Doldur sen şimdilik. Şimdilik doldur çabuk. Çabuk şuraya doldur. İçini doldur. Ha, kalsın öyle.
Tombul aslan bu. <laughs> Hadi hadi çabuk.
Sonra şey yap böyle, nasıl desem.
Oğlum bana şunu gruptan şu an konuştuğumuz çağrıdan at.
Attım ya.
Konuştuğumuz çağrıdan at. Ha, yeni atmışsın.
Oğlum bak ona.
Abo.
Ne yapacaksın şimdi? Bir dakika.
Evet arkadaşlar, şu an bir tane fotoğraf var, ona bakarak yapıyoruz. Sıkıntılı, aşağı doğru merdiven yapıyoruz kanka. Dur dur. Allah, yanlış şeye tıkladık.
Oldu. Tamam. Şimdi buraya kafa yapacağız.
Tamam.
Bir dakika, şöyle şöyle.
Kuyruğunu yapıyorum. Fazla çıkarttık.
Şöyle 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 şöyle
Şöyle. Aynen.
Sonra sarıya mı geçiyor? Aynen.
Siyah.
4 tane.
<clears throat> Evet arkadaşlar, bu arada Kurban Bayramınız mübarek olsun. Hepinize hayırlı iyi bayramlar.
Bir dakika, şunu şuraya.
Bu şişman oldu. Ördek gibi oldu bu.
3 4. Bir dakika şöyle. Şunu şöyle.
Adam ne güzel yapmış be.
Üstte şuraya. Ne koyacağız?
Siyah.
Şöyle bir şey koy. Aynen onu koy. Ondan sonra
Ben de kulağını yapayım.
bayrak gibi bir şey koyacağım. Oraya göz nasıl yapacağız?
Kanka çabuk çabuk şeyden kafa al.
Ha şuradan. Göze benzer bir şey mi yapacağız?
Aynen orada herif ne yaptıysa şey al. Kafa mafa al, ne bileyim, herifin aynısından al. Herifin aldığını.
Blocks color.
Flama alacağım, flama.
Bu banner var.
Ya dur dur bekle, ben alıyorum dur. Allah. <clears throat>
Tam şurada.
İşte banner alacaksın.
Siyah.
Hangi renk burada? Aynen siyah banner. Yok. Ben bir kemik tozuyla olanlara bakayım. Tamam tamam buldum. Herifin hangisi?
Tamam.
Üste bakan. Sağ üstte. Tamam. Ah! Alamadım dur.
Ne yaptı lan?
Sağ üstte bakan. Gelmiyor.
Aynen gelmiyor.
Bozuk lan bu.
Bir dakika. Şöyle iki tane yapsak. Olmuyor bu. Salla ya, bir şey koy oraya. Heh, oldu oldu tamam. Ondan koy. Ben şuraya dolduruyorum dur.
Beyaz flama koyuyorum, siyah oluyor. Neden ki?
Oldu mu? Bu ne lan? Üstü dolduruyorum. İbo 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 baksana. Acil bak.
Oğlum dur dur.
Nasıl oldu?
İyi iyi.
Oldu ya, salla ya. Göz göz çabuk. Tamam.
<laughs> Tomul oldu.
Fena değil.
Ne güzel oldu işte.
<laughs>
<laughs> Minik oldu. Ya en azından bu kadar yapacak bir şey.
Bu mu lan aslan?
Ben Çibi abimle elimden.
Ok veririm ben acı, güzel yapmış bak. Yok yok ya, kötü.
Ben Çibi abisi.
Aslana bak. <laughs> Amı da kalkmış. <laughs>
Oyun oynuyorlar.
Çok değişik durumlar ya.
Ok ok. Bu ne?
Bu ne?
Aslan mı bu şimdi?
Kurbağaya benzemiş bu.
Hop diyelim.
Bu ne? Çöl aslanı yapmış bir de.
Aynen.
Yok lan.
<clears throat> Değişik bir şey yap.
Aslan <laughs> sırtı dümdüz. <laughs>
Bu ne lan?
Kanka sırtına galiba yavrularını taşıyacak.
Blaze mi koymuş? Ne yapmış la bu? Çok basit bunlar insan.
Kaplumbağa yapmış arkadaş.
Kurbağa.
Rezil.
Allah Allah.
Çok kötü.
<laughs> Terbiyesizler. Ulan çölde aslan ne arasın?
Lan içine koydu. Aynen. La o şey değil mi ya? O alçı taşından yapıyorlar ya. Eski
Alçı taşı. <laughs> Bu ne, kemik de yapmış. Aslan kemik yemez ki. Danayı yer.
et yer oğlum. Et mi yapıyorum? Ha bizimkiler.
Ha.
<laughs> Bizimki çıktı. GG. İyi de vallahi.
Kuyruğu gözükmedi lan.
Bunlar mı?
Neyse solda.
Oo, şu soldaki güzel ama ben buna ok vereceğim. Sağdaki güzel değil, soldaki iyi olmuş.
Ok. Veremedim ya. Neyse sağdaki.
Aa, ne yapmış bak bak, kemik yapmış. Gördün mü? Hani olur ya çöllerde böyle dinozor kemiği.
Güzel. Ha ölür.
Ondan yapmış. He.
Birisi ölür ha.
Bu ne?
Su.
Fil yapmış. Fil salak bu, yanlış anlamış.
Aynen ya.
<laughs> Aslanın suratları neden dümdüz? Tır mı çarptı? Tren mi çarptı önden böyle yamuldu?
<laughs> Hop. Aa düğme koymuş da tırnak kısımlarına.
Oğlum bunların şeyleri dümdüz. Nedense.
Legend gibi gösteriyor ki bize de legend.
Oğlum ya neden ya?
Ya bu ne alaka ya?
Yuh.
9. ne alaka biz?
Evet, videonun sonuna geldik.
Videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Allah.
Videoyu beğendiyseniz videoyu like atmayı unutmayın.
İbrahim.
Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.